MENA Dedektör'den hepinize merhabalar. Bugün sizlere Nokta firmasının üretmiş olduğu Score serisinin Triple, yani en üst versiyonundan bahsetmek istedik. Triple serisi diğer modellere göre değişken frekansların, yani frekans kaydırma özelliğinin yanı sıra sabit kilohertzlerde de 3 farklı kilohertzi seçmenizi size olanak sunuyor. Yine diğer modellerden alıştığımız üzere su geçirmez, portatif şaft ve kolay kullanım. Hava ayarı, toprak ayarı gibi ayarları isterseniz yapmazsanız doğrudan kullanmaya başlayabilirsiniz. Cihazı tek düğmeyle çalıştırdık ve doğrudan ofis içerisinde daha önce ayarladığımız için parazit kısmı modunu aldık. Değerli metal gösteriyorum. Değersiz metal komple demiri silebiliyor. Yine diğer modellerden alışık oluştuğumuz gibi pointer modülü mevcut. Pointer modülü geniş alan değil, dar bir alanı daha hızlı kazmanızı ve bu cihazda özellikle hem sahil hem de kalıntı avcılığına daha uygun bir hale getiriyor. Cihazda ortalama tek para derinliği 30-32 santim civarı, toplu kütlede 90 santim 1 metre civarı derinlik vermektedir. Yine aklınıza takılan soruları lütfen bize yorumlar kısmından iletin. Kısa zamanda cevaplanacaktır. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Hoşçakalın, iyi günler dileriz.